Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kış hazırlıklarımız devam ediyor. Evet, kış hazırlıklarımıza bugün de turşu yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünkü videomda orijinal Karadeniz turşusu yapacağız. Tamamen orijinal turşumuzda sirke veya limon tuzu yok arkadaşlar. Turşumuz üç ana maddeden oluşuyor. Fasulye turşumuz. Şöyle sarımsaklarım var. E, turşuluk tuzum var arkadaşlar. Ve acı biberlerimiz var. Ve de fasulyelerim var. Bahçemden toplamış olduğum turşuluk fasulyelerim var arkadaşlar. Sirke, limon tuzu kullanmıyoruz turşumuzda. Turşum için arkadaşlar ben fasulyelerimi kendi bahçemden topladım. Şöyle geniş turşuluk fasulyelerim, turşuya dayanıklı fasulyeler ekmiştim arkadaşlar. Turşuluk fasulyelerimi kendi bahçemden topladım ve sizler için ölçü verebilmek için fasulyelerimi tarttım arkadaşlar. Burada on buçuk kilogram fasulyem var. Ben şöyle beş litrelik bidonlara koyacağım arkadaşlar. Sizler dilerseniz on litrelik bidonlara koyabilirsiniz veya cam kavanozlara da turşunuzu koyabilirsiniz. Sarımsaklarımı da şöyle ılık suya koydum. Burada altı baş orta boy sarımsağım var. Parça parça ayırdım ve ılık suya koydum. Sonra daha kolay soyulabilmesi için. Kaya tuzumu aldım yanıma, salamuralık tuzumu ve acı biberlerimi aldım. Acı biber sevmeyenler acı biber kullanmayabilirler. Ben fasulye turşumda her zaman bir miktar acı biber kullanıyorum arkadaşlar. Evet, fasulyelerimi ilk olarak ayıkladım. Uç kısımlarını, her iki tarafını da güzelce ayıkladım ve birkaç su yıkadım fasulyelerimi ve tamamen süzüldükten sonra şöyle kenara aldım. Ve şimdi ilk olarak turşuma fasulyelerimi haşlayarak başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle büyükçe bir tenceremi ocağıma aldım ve yarıdan biraz daha fazla su koydum ve suyum şu an fokur fokur kaynıyor görüldüğü üzere. Şimdi kaynayan suyuma fasulyelerimi ilave edeceğim arkadaşlar. Evet, iki seferde haşlayacağım fasulyemi. on buçuk kilogram fasulyem vardı arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatacağım tenceremin. Tenceremin kapağını kapatacağım ve kaynamaya başlayana kadar bekleyeceğim. Kaynamaya başladıktan sonra üç dört dakika kadar pişireceğim. Çok fazla pişirmeyeceğim arkadaşlar. Yani kaynama süresi beş dakikadan fazla olmaması gerekiyor. Fasulyelerimiz, fasulyemizin çok fazla haşlanmaması gerekiyor. Şimdi kaynamasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, fasulyemiz kaynamaya başladı. Görebiliyorsunuz. Bu andan itibaren dakika tutacağım ve üç dört dakika kadar fasulyemi ara sıra alt üst yaparak iki tarafını da eşit şekilde pişmesini sağlayacağım.
Çok fazla pişirmeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi beş dakikayı fasulyenizi pişirme süresi geçmesin. Yoksa turşunuz erir. Lezzetli turşular elde edemezsiniz arkadaşlar. Benim fasulyem çok taze. Zaten daha yeni topladım. Ve en fazla ben üç dakika kaynatacağım. Daha sonra fasulyemi çıkartacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fasulyem artık haşlandı. Tam üç buçuk dakika oldu. Şimdi fasulyemi çıkartacağım. Şöyle büyükçe bir leğene su koydum. Fasulyemi şoklayacağım arkadaşlar. Bu şekilde fasulyem daha çabuk soğuyacak ve rengi de daha güzel olacak arkadaşlar. Daha yeşil kalacak. Şoklamamın sebebi bu. Evet arkadaşlar, şimdi geri kalan diğer fasulyemi de yine suyuma ilave ediyorum. Aynı şekilde kaynamaya başladıktan sonra üç dört dakikada bu fasulyemi haşlayacağım. Şimdi kapağını kapatıyorum tenceremin ve kaynamasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, suya koyup şoklamış olduğum, soğuk suya koyup şoklamış olduğum fasulyemi şimdi büyükçe bir sinime alacağım. Şöyle yayarak koyacağım arkadaşlar, daha çabuk soğuması için. Turşumuzu yapabilmemiz için fasulyemizin tamamen soğuması gerekiyor. Bu şekilde fasulyelerimi tepsime yayacağım. Tamamen soğumasını sağlayacağım arkadaşlar. Fasulyemizin haşlandığını şuradan anlayabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde fasulyemizi kıvırdığımız zaman hiçbir şekilde kırılma olmuyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde haşlandı. Tam istediğim kıvamda fasulyelerimiz. Sizler de bu şekilde haşlamaya özen gösterin arkadaşlar. Turşuluk fasulye alırken, çarşıdan, pazardan alırken turşuya dayanıklı olanlarını, turşuya yatkın olan fasulyeleri alırsanız arkadaşlar, turşularınız çok daha dayanıklı ve daha lezzetli olacaktır. Evet, şimdi bu fasulyelerimin soğumasını bekleyeceğim ve diğerlerini haşlamaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, fasulyem tamamen soğudu ve şimdi artık turşumuzu kurmaya başlayacağız. Sarımsaklarımı şöyle iri iri doğradım. Acı biberlerimi de yine şöyle iri iri doğradım. Şimdi artık turşumu kurmaya başlayacağım. Bidonumu da güzelce yıkadım. Şimdi bidonumun en altına bir miktar sarımsak, şöyle bir miktar sarımsak ve bir miktar da acı biber koyuyorum. Ve şimdi fasulyelerimi içine yerleştiriyorum bidonumun. Kesinlikle fasulyemizin tamamen soğuması gerekiyor arkadaşlar. Turşularımız sıcak olursa bozulur, bozulma yapar. Buz gibi şu an tamamen soğudu fasulyem. Çok hafif şöyle çok hafif bastırıyoruz fasulyelerimizi kırmadan. Ve üzerine tuz da ilave edeceğim. Arkadaşlar benim bidonum beş litre, beş litre. Her bir litre için şöyle bir yemek kaşığı kullanacağız. Şöyle bir yemek kaşığı. Şimdi bir kaşığını koyuyorum. Tam beş kaşık kullanacağım bu bidon için. Yine aralara da hafif acı biber ve yine bir miktar sarımsak. Aynı şekilde aralara da koyarak bu şekilde devam edeceğim.
Dediğim gibi hafif hafif şöyle çok hafif bastırarak doldurmaya devam ediyoruz. Evet, yine bir kaşık daha tuz koyuyorum. Yine devam ediyorum. Yine aralara da acı biber ve sarımsak serpiştiriyorum arkadaşlar. Evet, şu üçüncü tuzumu koyuyorum. İki kaşık daha tuz koyacağım. Yine fasulyemi koymaya devam ediyorum. Evet, biraz daha koyacağım. Zaten tuzun da etkisiyle biraz daha yatışacak fasulyemiz. Evet, bu kadar yeterli. Çok da fazla sıkıştırmayacağım. Şimdi yine üzerine bir miktar sarımsak. Sarımsağımızı bol koyuyoruz arkadaşlar. Bol sarımsaklı çok güzel oluyor turşumuz. Yine bir miktar da acı biber koyuyorum. Ve geri kalan iki kaşık tuzumu da üzerine koyuyorum. Toplamda beş kaşık tuz koymuş oldum. beş litre bidona beş kaşık tuz. Yani her bir litreye bir kaşık tuz olarak bu şekilde ayarlayacağız. Ve şimdi üzerine suyumu koyacağım. Suyumuz da kesinlikle arkadaşlar içme suyu olacak. Kesinlikle çeşme suyu kullanmıyoruz. Ben köydeyim ve kaynak suyu kullanıyorum. Yıllardır turşuma bu şekilde kaynak suyu kullanıyorum ve hiçbir şekilde erime, bozulma olmuyor arkadaşlar. Sizler de kesinlikle içme suyu tercih edin. Çeşme suyu klorlu olduğu için turşumuzu bozar. Evet, suyumu da ilave ediyorum. Çok fazla doldurmuyorum. Turşumu daha sonra yine kabarma yapacak çünkü. Kontrol edeceğiz. Ara ara kontrol edeceğiz. Ve taşa, taşabilir. Taşma ihtimaline karşı altına bir leğen koyabiliriz. Bir müddet taşacak. Daha sonra taşması duracak arkadaşlar. Suyu azaldığı zaman da tekrar şuraya kadar su ilave edeceğiz. Ve şimdi turşumun üzerine şöyle turşu aparatım var arkadaşlar. Ben onu kullanacağım. Şu şekilde aparatı da geçiriyorum ki fasulyeler yüze çıkmasın. Bu şekilde şimdi artık kapağını kapatacağım. Turşumun kapağını sıkıca kapatıyorum.
Ve serin bir yerde, güneş görmeyen serin bir yerde turşumu muhafaza edeceğim arkadaşlar. Turşum bu şekilde. Harika bir şekilde turşumu kurdum. Diğerlerini de aynı şekilde diğer fasulyelerimi de yapacağım ve daha sonra sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, ikinci bidon turşumu da kurdum ve şimdi ona turşu aparatı kullanmıştım. Dileyenler bu şekilde turşu aparatı kullanabilirler. Dileyenler de şu şekilde çöp şişlerle turşumuzun üzerine baskı yapabilirsiniz arkadaşlar. Fasulyelerin yukarıya çıkmaması için bu şekilde bidonumuza yerleştiriyoruz şişlerimizi. Yani bu da basit bir yöntem. Bu şekilde de baskı uygulayabiliriz. Evet, bu şekilde de yaptığımız takdirde yine fasulyelerimiz suyun yüzüne çıkmayacak. Ve yine kapağını sıkı bir şekilde kapatıp serin ve güneş görmeyen rutubetsiz bir ortamda turşularımızı bekleteceğiz. Kışın nefis turşular yapacağız arkadaşlar. Karadeniz'in orijinal e, fasulye turşusu. Çok güzel turşu kavurmalarımızı bu fasulye turşumuzdan yapıyoruz arkadaşlar. İçerisinde limon tuzu ve sirke yok. Sadece sarımsak, tuz ve sudan ve acı sevenler de acı biber koyuyor arkadaşlar. Sevmeyenler acı biber koymayabilir. Ve şimdi ben turşularımı yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, benim beş litrelik bidonla üç bidon turşum çıktı. Turşularım artık hazır. Şimdi serin bir ortamda kış için turşularımı saklayacağım. Sizler de bu yöntemle harika fasulye turşuları hazırlayabilir ve kışın nefis turşu kavurması yapabilirsiniz. Sofralarınızı süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sizler de kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak, videolarımı izleyerek ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Sizlerin desteği benim için çok ama çok önemli. Videomu izleyen, abone olan, yorum yazan, bana destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.